Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün keskin nişancı bir karakteriyle oynayacağım. Şu an acayip midem gurulduyor ama ben video çekiyorum. Değerimi bilmeniz lazım. Acayip midem gurulduyor. Ya salça olma, salça olma. Bir tane daha vursam ne olur? bir, iki, üç, üç tane vurdu. Yani sen aşağıdan çıktığın gibi ben bak ne yapacağım şimdi. Şimdi çıkacak. Ha, şuradaki bir taneyi alıp sonra dönüp arkadaki iki taneyi alabilir miyim? Alamam. Niye? Arkaya çünkü Daryl gitti. Daryl zaten orayı şey yapar. Bu arada bu haritada gece oynuyordum Mortis'le. Her yerde Pam ve sekiz bit. Her yerde. Her yerde Pam ve sekiz bit. Sen arkadan bana mı geleceksin? Şelik Toş. O bir tane için teşekkür ederim. Alabilir miyim? Bir tane, bir tane istiyorum. Bir tane istiyorum. Sadece bir tane istiyorum. Bir. Bir tane de aşağıdakine vurdum ya. Neyse olsun. Bir enerji de bir enerjidir. Bir. Bir. Yalnız canım çok az. Herkes takım oluyor. Hayır, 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 hayır. En büyük düşmanım. Bak koyacaksın, ben de koyacağım. Ne oldu? Abi, abi arkadan böyle bazı oyuncuları tutup kafasını ezmek istiyorum ya. Gerçekten adama hani hakkıyla oynamıyorlar. Kötü oynuyorlar. Çok perişan durumdalar. Mesela iki kişi savaşıyor. Üçüncü kişi hemen o benim. Yalnız ben daha senin peşini bırakmam. Benim şu an eşek arım var. Eşek arımı sana vurduğum zaman sen işine bak. Max, Max, Max benden uzak dur. Max, Max en sevdiğim karaktersin, yapma. Max yapma Max. Abi beleş beleş vuruyorum. Mortis! Bu oyunda kimse için çizginizi bozmayacaksınız. Her, hep kendinize ait çizgileriniz olacak. O çizgileri her karaktere karşı kullanacaksınız. Her karakterle kullanacaksınız. Bunu unutmayın. Hani mesela karakteri işlev dışı kullananlar var. Mesela örnek veriyorum, Shelly yakın karakteri. Shelly ile uzaktan oynayanlar yok. Niye? Çünkü Shelly yakın karakteri. Ama mesela Bea gibi karakterlerle yakından oynayan noob'lar var. Mesela ben. Bana vurma. Vuramıyorsun bile. Hop. Hop. Dediğim gibi çizgilerinizi bozmayacaksınız.
Ee, bir şarkıyla devam etmek istiyorum. Bana ait çizgiler. Dırırırım. Yalnız bak klonun arkasından geliyor. Sanki bilmiyor. Hop. Sen düştün elime. Baba git işine. Ben seni alacağım ya. Alacağım seni. Alacağım. Seni alacağım. Seni alacağım. Seni alacağım. Seni alacağım. O da o da bana oynuyor bak. O da bana oynuyor. O Primo öldü sanmıştım ben. Primo'ya ulti doldursam mı? Bak şurada vur-, durursam vurabilir bana. Bir saniye. O Primo aşağı inmiş. Ultin yok, ultin yok, ultin yok. Ultin yok. Buraya gelene kadar ölürsün. <laughs> Enerjisini vermemek için neler yaptı orada, hop. Dur. Gel bakalım. Hop. Hop. Bir daha yapma. Gel buraya. Seninle sona kaldık. Hesaplaşma. Gel buraya. Gel buraya. Bir tane daha var ki. Nereden çıkacaksın? E gel. Gel. Benim umurumda değil ki. Alan ortada bitecek. Alan tam şurada bitecek. Sen oradasın. Alan X'in orada bitecek. Ben sana yanlışlıkla bir tane vurursam ki vurdum da. Bu arada arkadaşlar, bir kısım insanlar benim sesimin çok güzel olduğunu, bir kısım insanlar da perişan olduğunu söylüyorlar. Ama ben tam aradayım. Sadece şarkı söylemeyi seviyorum. Sürekli müzik dinlerim ve sürekli dinlediğim müziği de söylerim. Mesela hangi şarkı olduğunu bilmediğim bir şarkı var. Hani nereden baksan yıllardır aklımda. Hani iki üç kelimelik bir yeri. Şöyle bir şey. In tomorrow, tomorrow. Böyle bir şey. Shelly, Shelly ne haber? İ, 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 U. Hayır hayır, bir tane daha vurma, bir tane daha vurma, bir tane daha vurma. Eğer bu videoda istediğim kadar beğeni gelmezse, like gelmezse bundan sonra videolara Hello guys, welcome to my YouTube channel diye gi-, başlayacağım. Haberiniz olsun. Bana sanki köşeye sıkıştın sen orada. Sanki köşeye sıkıştın. İzin verme, izin verme. Leon izin verme. O ölsün Leon. İzin verme. Çok iyi. Adam orada acı çekti. Bir, iki, bunu da al, bunu da al, bunu da al. Oo! Oo! Teknik olarak iki Leon'u da ben öldürdüm.
İkisi de köpek balığıydı. Bence köpek balığı değil de yılan balığı olsa daha iyi olurdu. Bir Leon daha. Ha, arkadaşlarına neler yaptığımı bilmek ister misin? Leon, Leon. Bir oyunda üç tane Leon öldürmek mi? Mük. Orada bir tane Nonni var. Nonni beni öldürür. üç kişi kaldı. iki kişi kaldı ve Mortis. Mortis'i görmem lazım. Çünkü yaklaşırsa beni alır.
Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. Yeah, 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 yeah. Oh.
Alamazdım ki. Bir oyunda üç tane Mortis öldür şey pardon. Bir oyunda üç tane Leon öldürüp en son bir tane Mortis'e ölmek. Ya sen niye bana salça oluyorsun? Gel hadi. Gel. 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 Gelme. Gerçekten kötü bir oyuncu olduğuma karar verdim ben. Arkadaşlar bundan sonra kimse bana bir proymuşum gibi davranmasın. Çünkü ben bir noob'um. O Daryl orada benim için mi bekliyor? Daryl yani yapma. Bir tane yedin bile, yapma. Yapma bak, ben seni alırım, git işine. Hani seni takmıyorum, umursamıyorum bile, git işte. Şarj be. Yani ne kadar beleşçi bir şeysin sen orada. Öldüm, inanamıyorum. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Yine her zamanki gibi kupa kaybettik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Artık içerik üretemiyorum, bezdim. Saygılar, sevgiler. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Bye.
Bana ait çizgiler. Danananam. Dikkat et silinmesin.